Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. <clears throat> Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Anlatacağımız konu, efendim bu konu da yine zekat konusuyla ilgili olacak. Neyin zekatı? Koyunlarının zekatı. Koyunların zekatı. Evvela bununla ilgili efendim Arapça metnini okuyorum. Ve evvelu nisabul ganemi erba'une ve fiha şatun cezaatun mined-de'ni ev seniyetun minel ma'zi ve fi mi'eti vahda ve aşrine şatani ve fi mi'eteyni ve vahideti selâthûne şiyahin ve fi erba'miyetin erba'u şiyahin thumme fi kulli mi'etin şatun. Evet, okumuş olduğum metnin kelime manasını veriyorum. Ve evvelu ilki, yani neyin ilki? Nisabu, nisabın, miktarın ilki, neyin miktarı? Ganemi, koyunun, koyunlarının zekatının ilk nisabı erbaune 40 tanedir. 40 koyundur. Ve fiha, o 40 koyunda kaç tane zekat, ne kadar zekat vardır? Şatun, bir şat, yani bir koyun. Cezaatun, cezaa bir yaşında, yani şatun cezaatun, yani bir yaşında efendim bir koyun. Minedde'ni, bir ya cezaa yani bir yaşında olan, minedde'ni koyunda. Ev seniyetin, ev veyahut da seniyetun iki yaşında, neden? Minel ma'zi keçiden. Yani koyun da bir yaşında bir yaşını doldurmuş, keçiden iki yaşına. İki yaşına girmiş efendim bir hayvanda efendim zekat vardır. Ve fi miyetin, ve her yüzde ve ihda bir ve aşrine 121, her 121'de şatani iki koyun vardır. Ve fi miyeteyni 200 koyundan ve vahidetin 201 selâthûne 3 tane şiyahin koyunlar, 3 tane koyun. Ve fi erba'a miyetin 400 koyundan erba'u 4 şiyahin koyunlar, 4 tane koyun. Sümme sonra fi kulli her koyunda, neyi her koyun? Miyetin her 100 tane koyunda şatun bir koyun. Bir koyun efendim zekat olarak verilir.
Şimdi bunun kelime manası şöyledir. <clears throat> Kelime manasını okuduk. Toplu manası. Koyunlarının zekatı, yani koyunlarının zekatın, koyunlardaki zekatın hükmü nedir? Nasıldır? Koyunlarının zekatının hükmü, koyunların zekatının hükmü, koyunların ilk nisabı 40 tanedir. Bu 40 koyun, 40 tanedir. Bu 40 koyunda bir koyun veya 2 yaşında bir keçi verilir. Yani bu 40 koyunların sayısı 40'a ulaşınca o 40 koyunda bir yaşını doldurmuş bir koyun veya 2 yaşında bir keçi efendim zekat olarak verilir. Koyunların sayısı 120'ye ulaşınca 2 koyun verilir. Koyunların sayısı 201'e ulaşınca 3 koyun verilir. Koyunların sayısı 400'e ulaşınca 4 koyun verilir. Bundan sonra her 100 koyundan bir koyun verilir. Evet. Üçüncü kitap, yani bu zekat kitabının üçüncü bölümün delillerine gelince koyunların zekatının delilleri yine Enes bin Malik radıyallahu teala anhu'dan Ebu Bekir radıyallahu anh kendisini Bahreyn'e zekat amili olarak gönderirken şu mektubu verdiği rivayet edilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Sana verilen şu mektup Allah'ın Resulüne emrettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlar üzerine takdir ve tayin buyurduğu farz-ı zekattır. Zekat ahkamını muhtevi bir nushadır. Herhangi bir Müslümandan bu kitapta bildirilen miktarı veçhiyle zekat talep edilirse o Müslüman bu zekatı versin. Bununla fazla istenirse ziyadeyi vermesin. Deveden 124 tanesinde ve bundan aşağısında koyun olarak vacip olan zekat, deveden 24 tanesinde, bundan aşağısı koyun olarak, tekrar ediyorum, deveden 24 tanesinde ve bundan aşağısında koyun olarak vacip olan zekat her 5 devede bir koyundur. Deve sayısı 25'e erişince 35'e kadar dişi bir binti mahat verilir. 36'ya 6'da 6'ya kadar 36'dan 45'e erişince bir binti lebun verilir. 46'dan 60'a böğür basacak bir hıkka verilir. 61'den 75'e erişince bir ceza verilir. 76'dan 90'a eklenince çıkınca 2 binti lebun verilir. 91'e birden 120'ye böğür basacak 2 hıkka verilir. Biz bu cezaa, binti lebun, hıkka onların konusunu efendim develerin zekatında işlemiştik. Burada tekrar efendim şey yapmaya gerek duymuyoruz. Ve burada bu sayıya ulaştıkları takdirde zekat vermek vacip olur. Deve sayısı 120'den fazla olunca her 40 devede bir binti lebun ve her 50 deveden bir hıkka zekat verilir. Kim ki 4 deveden fazla hayvana kim ki 4 deveden fazla hayvana malik değildir. Yani herhangi bir insanın 4 devesi varsa onun nisabına ulaşmamıştır, o malik değildir. Bu miktarda sadaka yoktur. Meğer ki deve sahibi tatavuan vere. Yani eğer 4 tanesi olup da onu mesela zekatı olmadığı halde onu tatavu yani hayır sevap işlemek için verirse bunda bir sıkıntı yok. Deve sayısı 5'e bağlı olunca da bir koyun zekat vacip olur. Yani 5 tane deve olunca bir koyun deve zekat verilir. Senin birçok günleri yaylakta güdülen senenin birçok günleri yaylakta güdülen koyunun zekatı 40 olunca 120'ye kadar bir koyundur. 120'den ziyade de 200'e kadar iki koyundur. 200'ü geçerse 3 koyun, 200'ü geçerse 100'e kadar, 200'ü geçerse 300'e kadar 3 koyundur. 300'ü geçince her 100 koyunda bir koyun vacip olur. Bir kimsenin de yayılır koyunu 40'tan bir koyun noksan olursa bu noksan koyunda zekat yoktur. Meğer ki koyun sahibi nafile olarak vermek dileye. Mesela diyelim ki <clears throat> bir insanın 39 tane koyunu var. 39 tane koyunu olduğu için ona bir zekat düşmez. Ama 40'a ulaşınca bir koyun zekat vermek farz olur. Eğer 39 tane ulaşıp da kendisi hayır olarak yani nafile olarak onu verirse o da onun için sevaptır. 200 dirhem gümüşte rubu' öşür miktarı zekat vaciptir. Gümüş miktarı 190 dirhem olursa bunda zekat yoktur. Meğer ki gümüş sahibi tatavuan vermek isteye. Evet. Bu hadisi Sahih Buhari Tecrid-i Sarih hadis 720, Sahih Buhari cilt 2 sayfa 123 bab 38 Kitab-ı Zekat, Buhari tercümesi Ötüken Yayınları cilt 3 sayfa 1381'de bu hadis kayıt altına alınmıştır. Evet. Üçüncü bölümün yani koyunların zekatının hükmünün soru ve cevaplarına gelince bunların soru ve cevapları şöyledir. Koyunların ilk nisabı kaç tanedir? Soru. Cevap: koyunların ilk nisabı 40 tanedir.
Soru: koyunların ilk nisabı 40'a ulaşılınca bu 40 koyunda kaç tane koyun veya keçi verilir? Cevap: koyunların ilk nisabı 40 tanedir. Bu 40 koyunda bir koyun veya 2 yaşında bir keçi verilir. Ya 1 yaşında bir koyun veya 2 yaşında bir keçi, onun zekatı verilir. Soru: 40 koyunda 120 koyuna kadar kaç tane koyun zekat verilir? Cevap: koyunların sayısı 120'ye ulaşınca 2 koyun zekat olarak verilir. Soru: koyunların sayısı 120'yi geçip o koyunların sayısı 201'e ulaşınca kaç koyun zekat verilir? Cevap: koyunların sayısı 201'e ulaşınca 3 koyun zekat olarak verilir. Soru: koyunların sayısı 400'e ulaşınca kaç tane koyun zekat olarak verilir? Cevap: koyunların sayısı 400'e ulaşınca 4 tane koyun zekat olarak verilir. Soru: koyunların sayısı 400'e ulaşınca kaç tane koyun zekat olarak verilir? Koyunların sayısı 400'e ulaşınca 4 tane koyun zekat verildiği halde 400'ü geçtikten sonra kaçtan kaçı zekat olarak verilir? Tekrar soruyu tekrarlıyorum. Koyunların sayısı 400'e ulaşınca 4 tane koyun zekat olarak verildiği halde 400'ü geçtikten sonra kaçtan kaçı zekat olarak verilir? Cevap: koyunların sayısı 400'e ulaşınca 4 tane koyun zekat olarak verilir. Bundan sonra her 100 koyundan bir koyun zekat olarak verilir. Evet, hitamuhu misk ve fî zâlike felyetenâfesil mutenâfisun. Onun sonu misktir. Bunda imrenecekler imrensin. Evet, bu da Mutaffifin suresi ayet 26. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Evet, koyunların zekatı da burada bitmiş oldu.